Klavyenin solunda Caps Lock tuşunun üzerinde bulunan sağ ve solu gösteren oklarla ifade edilen veya üzerinde Tab yazan bu tuşun diğer adı sekme tuşu olarak bilinmektedir. Tab tuşunun ilk görevi yazı yazma programlarında, paragraflarda satır başı yapmaktır. Diğer görevi pencereli alanlarda alanlarda arası geçiş tuşu olmasıdır. Örneğin bir form doldururken adınız alanına bilgiyi girdikten sonra soyadınız, soyadınız alanına geçiş gibi Tab tuşu kullanılır. Geçiş işlemi saat yönündedir. Ancak Tab tuşu Shift tuşu ile birlikte kullanılırsa geçiş yönü saat yönüne tersine dönecektir.